Öncelikle Turkcell'de bedava paket almak için ne yapmanız gerekiyor? Hemen size göstereyim. Turkcell uygulamasını açıyoruz. Kayıtlı değilseniz öncelikle giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptığınızda burada kullanıma hazır paketleriniz gözükmekte. Kalan paketlerinizi buradan görebilirsiniz. Turkcell'in yeni yapmış olduğu bir uygulama var. Hediyelerin içine giriyoruz. Bu burada üstte Tumbara var. Ona tıklıyoruz. Tumbara'nın mantığı, kullanmadığınız paketleri size Tumbara bakiye olarak geri yüklüyor. Siz de bunu istediğiniz bir paketi satın almak için kullanabiliyorsunuz. Şu an benim otuz üç bin sekiz yüz altmış ikilik bir bakiyem var. Aşağıda da neler alabileceğimi görüyorsunuz. Şu anki puanımla haftalık üç gigabayt interneti ücretsiz olarak alabiliyorum. Bunları nasıl kazanıyoruz onu da göstereyim. Puanlarıma tıkladım. Burada kaç puan nereden gelmiş gözüküyor. En son yükleme kalan dakikalarımdan gelmiş altı yüz yirmi iki puan kazanmışım. Mesajlarımdan gelmiş. Kalan mesajlarımdan, kalan internetimden gelmiş. En çok internetten gelmiş. Sonra yıl dönümünüzde, doğum gününüzde size hediye veriyor. Bana otuz bin puan vermiş. En çok da oradan kazanmışım. Siz de bu tumbarayı aktif ederek kullanmadığınız paketleri puana çevirebilir. Ücretsiz olarak buradaki paketlerden satın alabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla, hoşça kalın.